Gönüllüler platformu. İyi misiniz gençler?
Allah şükür size
Kamp ateşi şekillerinden bahsettik. 5-6 tane şekilde. Genelde biz hangi tip çadır ateşi, çadır üstünde ateş kullanıyoruz?
Bacını kontrol et. Heyecan yapma, heyecana gerek yok. Hazırsan çek. Ateş. Çek. Ateş. Sağ.
Olmaması, çakıl taş olmaması, bunların da olmamasına dikkat edeceğiz ve bunlar ne yapacağız? O yüzden ne yapmamız lazım? Hava şartlarını gittiğimiz zaman gitmeden önce hava şartları. Yine dikkat etmemiz gereken bir husus ne? Aldığımız uyku tulumu. Yine bunu
Yaşadınız yani.
Evet başkanım.
En ilginci neydi? 2 günlük hayat kampta.
Hocam vampir köylüler iyiydi.
Oo.
Ondan sonra futbol oynadık. Yani onlar o da iyiydi. Namaz eğitimimiz oldu. Namaz da kıldık. Hocam hatta namaz kıldık. Namaz kıldıktan sonra hocam ayrı olarak işte böyle kamp eğitimleri aldık. Çadır nasıl kurulur? Onları yaptık hocam ayrı olarak. Onlar da eğlenceliydi.
Ateş yakmayı, düğüm çeşitlerini öğrendik.
Ateş yaktık. Aynı olarak arkadaşlar katılım olarak. Ateş de yaktık.
Mısır bile var burada ha. Biz bile imrendik ya. İyi bakıyorlar mı size? Yemekler iyi mi?
Sağ olun başkanım.
Eğlence de iyi.
Evet.
Çubuk çakarsın. Kaçıncı sınıfsınız?
Hepsi var hocam.
9, 10, 11, 12 mezun. İyi hadi bak. İyi eğlenceler.
Sağ olun başkanım.
Daha vurmadan bir dedi iki dedi. Vurdu başına. Başına vurunca mı?